Şöyle bir çekeyim başkanım. Evet. Evet, buraya bakıyoruz.
Oraya koyayım mı?
Yok.
Uçtan efendim.
Tamam. Sen iyi olsun bu iş.
Hazır.
Tamam. Normalde bununla kesiyoruz. Biz de çok Verelim.
Hazır. Kıvrat.
Aynen Mehmet abiyle işi bilen.
Baba.
Tamam yeter.
Şöyle buyurun Sayın Kaymakam.
Ver.
Size şöyle bir kıvıralım Sayın Kaymakam da bir bakalım.
Beni, beni versene.
Ben aldım aldım. Ben kestim abi.
Lavantanın hasatı için e, bulunuyoruz. E, dört yıldır e, bu ailemiz e, burada e, bu işi yapıyor. E, bölgemizde tek olan bir yer. Genelde e, Isparta ve o bölge bilinirken Konya, Silifke'de var. Tahminim Erdemli'de de tek burada var. Ümit ediyorum e, bu gelişerek devam eder. Diğer çiftçilerimize örnek olur.
Çok emek verdik. dört senedir de e, büyütmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. E, genç çiftçi olarak, bir genç kadın çiftçi, girişimci olarak e, çok güzel e, dilekler, temenniler alıyorum. Mutluyum. E, her sabah uyandığımızda bile mis gibi bir koku içerisinde uyanıyoruz. İlk iki yıl e, sulama tabii ki kullandık. E, ama ondan sonrasında daha hiç su vermedim. E, susuz tarım olarak örnek bir bitki zaten. Daha çok etrafımızdaki insanlara örnek olmak, işte bu da alternatif bir tarım ürünü olduğu için önce olmak istedim açıkçası. Burada kırsal bir alanda susuz tarım yaparak hem bölgemizi kalkındırmak hem de farklı alternatif ürünler sunarak hem de turizmimizi geliştirmek adına pek çok adım attığımızı düşünüyorum açıkçası. Geçen yıl yaklaşık yirmi litre civarı bir yağımız oldu. Bu yıl yaklaşık bu yılda yüz litreye yakın bir yağ beklentimiz var.
Şey yapacağım, şöyle yere koy.